Evet. Burası bizim mahalle olduğu yere geldik. Evet Fin. Evet Pepe. Keşke buraya gelseydik ya. Saçmalama mı? Fin. Falan nasıl gidelim? Neyse. Kenan abi. Efendim Pepe. Biz mi? Bizim mahallede görmüş müydük? Hayır. Hepimizi görmedik. Doğru ya. Leli. Sen, ben de varım. Ben de varım. Ben de, ben de, ben de. Tamam. Herkese bak. Bu arada arkadaşlar hemen video durdur. Abone ol, like at, bildirimleri aç. O zaman giriyoruz içeri. Hadi. Evet. Burası da bizim mahalle içerisi burası. Vay Pepe. Güzel oldu la. Evet Kenan abi güzel değil mi? Evet güzelmiş. Güzel. Liko, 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 Leli. Siz beğendiniz mi? Fin, Kambu, Limon. Vallahi biz beğendik ya. Ben de, ben de. İyi. Adam pise mi adını diyor? Allah Allah. Pise mi adı da diyor Kerem? Evet görüyorum. İyi şeyin. Selam gençler. Oha. Oha Kulabuz pembe. Sizin burada ne işiniz var? Bak bak bak. Ben nereye geldiniz yok. Sıkıldık. Biz de gelelim dedik. Evet güzel. Güzel bir bakalım. Vallahi güzel ya. Değil mi? Evet güzel. Neyse. Siz ne yapıyorsunuz? Hiç yaptığı bir şey yok. Geziyoruz öyle. Ha, tamam. Neyse. Biz fazla fazla lafı uzatmayacağım. Sizi keyfinize bakın. Hoşça kalın. Tamam hadi. O an ses film güzelmiş ya. Değil mi? Evet ya, film de bizimle geldi. Evet ya. O çok merak etti. Ondan sonra geldi. Ay. Ne oldu lan Leli? Pepe. Bak oğlum. Oğlum bayağı da korkaksınız ha. Bayağı. Ben korkmuyorum. Kenan da korkmuyor. Liko ben korkuyorum. Ha, siz korkun. Ben korkmuyorum bir kere. Tamam mı? Ha. Bir elimize baktar. Hey, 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 ya, ya, ya. Lan kim geliyor? Bilmiyorum lan. Hadi gidelim. Çabuk.
Vay ya. Benim evim zaten güzel. Hem de çok. Hem de kafayı kaç saniyede kaydırak. Hoş taşıyor. Güzel. Güzel bir yapabiliriz. Aha.
Keşke. Ha, bunda mesaj mı geliyor? Allah Allah. Neyse. En iyisi gideyim. Ondan sonra ne yaparsam yapayım. En iyisi yani neyse bir de karnım da acıktı. Hemen yemek yiyeyim yapayım. Hadi.
Evet. Burası da içeri güzel. Evet. Evet güzel. İşte öyle örtümüz var. Nereye geldik Hello'nun? Burası bize mi geldik? Neyse neyse görün. Camlar da güzel. Hepsi güzel. Vay bravo. Neyse. Ha? O ne abi? Dur ben de geleyim. Lan İstanbul'a gelmişsiniz. Oğlum nasıl bir İstanbul'a gelir hiç anlamıyorum. Ben de nasıl bir sevgi? Nasıl buraya geldik? Hiç bilmiyorum. Böyle şey baba. Ha, ne kim onu? Bilmiyorum onu. Abi biz gidelim tamam mı? Tamam. Bağla yaparım. Bağla uyarırım. Siz gidin. Tamam. <gasps> Buradan hemen çıkmalıyız. Oğlum nasıl bir gelirsiniz bilmiyorum baba. Oğlum ben de. Ha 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 ha. Şş, bu evden kaçmaya mı çalışıyorsunuz ama söz. Bu var. Bir yere gidiyoruz da oradan. Lütfen bize izin verir misiniz lütfen? Bak tamam ama bir son tamam mı? Benim sesini yapacaksınız ondan sonra gideceksiniz tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi ya lan ne oluyor lan? Aa, baba ya. Koş. Sizin yüzünden düştüm. Allah'ın cezası. Neyse. Yani önce kapanışı yapayım. Ondan sonra kalkayım. Canım takıcıyorum. Eğer sadece bir yak sayısı gelmezse sonra sizi öldüreceğim. Hayır. Abone ol, like at, bildirim aç ve bizden arkadaşlara bahsetmeyi unutma. Görüşmek üzere.